Karar verdik mi efendim? Ne alırsınız?
SSK'nız meşhur diye duydum da.
Evet.
Buca'dan geldim bunun için.
Tamam, ayarlarız.
Bir SSK alacağım.
Tabii efendim. Sizin için ne yaptıralım efendim?
Beyti mi yesem?
Beyti de güzel.
Ama bir döner beyti.
Tamam.
Ben kaşarlı İskender istiyorum. Ben geçen gün pide yemiştim. Çok güzeldi, çıtır çıtırdı.
Evet.
Yine pide alabilir miyim?
Tabii bizim kıyma... Tabii efendim. Ben birinci yılımıza özel size bir kampanya yapmak istiyoruz. 4 kişi olduğunuz için bir kıymalı pide size bedavaya geliyor efendim. Bunu da bugün başlatıyoruz efendim.
Bedavaya mı geldi pide?
Evet, bedavaya geldi.
İkinci de yesem bedava olur mu?
Ha, o kadar olmuyor efendim. Zaten bizim sınırsız ikramlarımız da var. Doya doya yersiniz. Hemen siparişleriniz geliyor efendim. Evet, siparişleriniz de geldi efendim. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Kıymalı pide kurabiye gibi çıkmış maşallah. Masayı birazdan tazeliyoruz zaten. Kampanya 15 gün geçerli efendim. Bilginiz olsun. Sizin sayenizde kampanyayı başlattık. 15 günde süremiz var efendim.
Biz yarın buradayız zaten.
Her zaman bekliyoruz efendim. Teşekkür ederiz.
15 gün boyunca.
Afiyetler olsun efendim. Sağ olun. Teşekkürler.